Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Hisar Mahallesi'nde sizlere güzel bir villa tanıtmaya geldim. Şimdi arkalı önlü iki adet villamız var burada. Gördüğünüz gibi bu arkamdaki villaları gezeceğiz sizlerle beraber. Toplamda 216 metre arsa alanımız var arkadaşlar. 216 metre arsanın içerisine kurulmuş olan ön ve arka cepheli olarak sırt sırta gelmiş iki adet bitişik nizamdan oluşan villamız var. İkisinin de girişleri ayrı. Bakın iki tane kapımız var. Bir tanesi sağ taraftan, bir tanesi sol taraftan. İkisinin de kendine ait girişi, müstakil bahçe alanları bulunmaktadır. Ön cephemiz, biz sizlerle bugün ön cepheyi gezeceğiz. 6,5 milyon TL, arka cephemiz 6 milyon TL'dir. İkisi de havuzsuz villa olarak bunlar sizlere sunulmaktadır. Şimdi bu evin birazcık avantajı, konum olarak avantajı var. Hisar Mahallesi'nin merkeze yakın tarafındayız ve çarşıya, pazara da aynı zamanda yürüyerek gidebileceğiniz, araçla da gitmek isterseniz ortalama 2,5-3 dakika içerisinde sağlık ocağına, eczaneye, markete, süpermarkete, çarşının içerisine erişim sağlayabileceğiniz bir lokasyondayız arkadaşlar. Ön tarafımızda bir yolumuz var. Bu yolun devamında bakın burası da bizim kaldırım payına düşen payımız ama buraya çok rahat bir şekilde araçlarınızı park edebileceğiniz kadar bir alanınız var. Yol seviyemiz bayağı ileride kaldığı için ön taraftaki alanımız oldukça açık ve ferah. Şimdi evin içerisine doğru ilerleyelim. Bir adet şu şekilde demir bir kapımız var arkadaşlar. Ortasında yine ahşap detaylar gözükmektedir. Dış cephemizin birinci katına kadar olan yerleri komple siyah seramik fayans döşeme olarak yapılmış. Üst taraflarda da yine yalıtım için montalama sistemleri uygulanmış. Sıfır villadır ikisi de. İlk sahibi siz olacaksınız. Tekli alımda bir tanesi için güzel bir pazarlık yapabilirsiniz. İlk aldığınız için bu imkan sizlere sunulur büyük ihtimalle. İkisini birden alırsanız çok daha faydası olur sizin için. Örnek veriyorum, bir arkadaşınız vardır, akrabanız, işte kız kardeşiniz, amcaoğlunuz, teyze kızınız. Onlarla beraber alırsanız da, böyle bir şey düşünürseniz de arkalı önlü çok rahat bir şekilde oturum sağlayabilirsiniz ve fiyat olarak da bayağı bir pazarlık yapmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi girişimizi yaptık. Ön tarafta bir veranda alanımız var. Buraya yine bir masa sandalye takımı atabilirsiniz. Önümüz yine yeşillik peyzaj alanı için bırakılmış. 3 tane de çam ağacımız var. Villamızın hemen hemen her yerinde, her cephesinde bu şekilde aydınlatma olarak aplik aydınlatmalar kullanılmış. Devam edelim girişimize doğru. Yine burada duvar paylarının hemen şurada köşe taraflarında küçük de olsa yine bir yeşil alan, işte kırmızı güllerin olduğu, yine alt taraflarda şekilli çakıl taşlarının olduğu güzel bir peyzaj alanları oluşturulmuş. Şimdi içeriye doğru devam edelim. Kapımızı açtık. Kapıyı açtığımız gibi direkt salon, mutfağa açılan bir kapımız var. Panjurları açmadık.
Neden açmadık? Burası batı cephesi. Şimdi saat akşam saati 6-6.30 civarı olduğu için güneş tam karşımızda arkadaşlar. Haliyle evin içerisine çok aydınlık geliyor. Hem ışıklandırma sistemini gösterelim dedik, hem de bu şekilde bir ambiyans yaratmak için panjurları açmadık. Ama evimizin her kapı ve penceresinde bu şekilde elektrikli panjur sistemimiz de aktif bir şekilde çalışmaktadır. Onu da söyleyelim sizlere. Şimdi 60'a 120 beyaz seramikler var. Hafif de olsa böyle damarları olan bir fayans modeli seçilmiş. TV ünitesi için bakın bu köşe tamamen orası için ayrılmış. İstenirse hemen bu TV ünitesinin yanından ince de olsa şöyle bir bölme atılıp hem vestiyer hem kitaplık olarak kullanabilirsiniz. Hem de salonu mutfaktan biraz da olsa ayırmış olabilirsiniz arkadaşlar. Kapının arka tarafında L şeklinde gelen bir mutfağımız var. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, ankastre ve bulaşık makinesi için burada yerimiz hazırlanmış. Siyah bir mermeritimiz var arkadaşlar, tezgah üstü. Yine beyaz tezgah arası fayans olarak kullanılmış. Beyaz lake dolap kapakları ve antrasit gri çerçevelerimiz buralarda bizleri karşılıyor. Şimdi şurayı bir gösterelim istersen Baran. Ben çıkayım şöyle. Sen daha rahat gösterirsin. Şimdi salon kısmının tam ortasında kalmaktansa buraya bir bölme atılarak merdivenin hemen yan tarafına alınmış bir merdiven altı lavabo var arkadaşlar orada. Şimdi salonun tam ortasında durmuyor. Daha çok köşe tarafta kaldığı için gayet güzel olmuş. Son olarak da tavanlara baktığımızda asma tavan modelleri var. Yine şöyle bir sıra atılmış, içerisi siyaha boyanmış, elmas tanecikleri gibi olan güzel spot aydınlatmalar eklenmiş ve farklı farklı şık duran avizeler atılmış arkadaşlar buralara. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Burada yine ahşap korkuluk detaylarımız var. Sütun sütun atmışlar. Yine güzel duruyor. Merdivenlerimizin hepsi granit. Antrasit gri, yine alüminyum trabzan korkuluklarımız var merdivenlerin başlarında. Yukarıya çıktık. Yukarıya çıkar çıkmaz hemen bizleri karşılayan bir banyo lavabo alanımız var. Evet. Yerler ve iç duvarlar komple yine beyaz siyah damarları olan bir fayans modeli seçilmiş. Yine 60'a 120 olarak kullanmışlar. Duşakabinin iç kısımlarında siyah fayanslarımız var. Bu şekilde arkadaşlar sabit ortadan yanlara doğru açılan sürgülü kapımız bulunmaktadır. Burada bir penceremiz var havalandırma için. Üst tarafa baktığımızda düz beton Duvar kullanmak yerine bu şekilde delikli asma tavan modeli yapılmış. Bu asma tavan modeli sayesinde de arkadaşlar banyonun içerisindeki nemi, rutubeti ve oluşan buharı da içine çekmektedir. Vitra markanın gömme rezervuarı ve burada da ahşap detayların yine oldukça fazla olduğu bir Hilton lavabo takımı karşılamaktadır. İki tane odamız var orta katta, bir tane oda en üst katta ve bir tane de büyük bir terasımız var arkadaşlar. Terastan deniz manzaramız da gözüküyor. Onları da inceleyeceğiz. Şimdi ilk odadan başladık. Şimdi ortak kullanım alanlar ve salondaki yerimiz, zeminimiz seramikti görmüş olduğunuz gibi. Burada odaların içerisine girer girmez gördüğünüz gibi arkadaşlar açık renk bir parke işlemi uygulanmış. Yine antrasit gri süpürgeliklerimiz var. Yatak başlığı için düşünülen ve tasarlanan yer burası. Tam karşı tarafta televizyon için yerimiz var. İki tane gece lambası atılmış. Bir tane küçük avizemiz var. Hemen dışarıya doğru çıkış yaptığımızda ise sadece bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz küçük de olsa bir balkon alanımız var. En azından hava alabiliyoruz, nefes alabiliyoruz. Hemen arka tarafımızda arkadaşlar liman yolumuz bulunmaktadır. Bu yolda herhangi bir ışık yoktur. Trafik lambası yoktur. Direkt dümdüz aşağıya indiğimiz zaman Didim 3. Koy sahiline, marina yolu üzerinde kalan sahile ortalama burada arkadaşlar 4 kilometre civarında bir mesafemiz var. Yani 5-6 dakika maksimum süreyle denize, sahile erişim sağlayabiliyorsunuz. Evet, ikinci odamız burada. Odaların metrekareleri çok güzel. Çok rahat bir şekilde çift kişilik yatağınızı da, giysi dolabınızı da, işte televizyonunuzu, makyaj dolabınızı hepsini rahat bir biçimde atabilir. Gayet güzel bir şekilde de mobilya takımınızı buraya döşeyebilirsiniz. Her odada asma tavan, spot aydınlatma, led aydınlatma, ekstra avize de hepsinde mevcuttur. Hemen yukarıya doğru çıkış yapalım. En üst katta da bir tane çatı katında kalan odamız var. Bu odadan teras alanına çıkış yapabiliyoruz. Aynı zamanda ara yerde kalan koridor alanımızdan da yine çıkış sağlayabiliyoruz. Yani nedir? Burada en üst kata çıktığımız zaman arkadaşlar bağımsız bir şekilde odanın içerisinden özel olarak geçmeden yine ara yerdeki koridor alanından da terasa çıkış yapabiliyoruz. Ortalama 13-14 metrekare civarında arkadaşlar gelen bir odamız var. En üst katta 3. ve son odamızdı.
Burada yine ortak kullanım yapabileceğiniz bir banyo lavabo alanı var. Buradaki banyo lavabo ile beraber toplamda evimizde 2 tane banyo, 3 tane WC olmuş oldu. Niş yerlerimiz yine hazırlanmış. Aynı malzemeler burada da kullanılmış. Sadece Hilton lavabo takımı burada. Sadece düz bir beyaz takım kullanılarak orası da tamamlanmış. Ve burada son olarak ortalama arkadaşlar 20, ha diğer taraftan çıktım, ben de seni buradan bekliyorum. Burada da son olarak 25 metrekare civarında, yani 20 ya da 25 arasında gelecek bir teras alanımız var. Bakın çatımız tamamlanmış. Güneş enerjisi taktırmak isterseniz orada yerleri hazır. Şöyle bir karşıya baktığımız zaman hem alt taraftaki villaların seviyesinin bir tık üstünde kalıyoruz. Bu gayet güzel bir şey. Hem de dümdüz baktığımızda karşı tarafımızda komple deniz manzarasına da hakimiz arkadaşlar. Şimdi güneş tam burada kaldığı için biraz ters ışık olayı yaşayabiliyoruz telefonda. O yüzden belki tam net olarak görmüyorsunuz ama çok güzel bir şekilde burada deniz manzaramız var. Yani terasa çıktığınız zaman en azından denizi görebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Buradan isterseniz üstünü kapatabilir, yanları da cam balkon yapıp burayı kapalı bir salon haline de getirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama bence kesinlikle sadece üstünü kapatıp yanlarını açık bırakırsanız yazın burada keyifli bir şekilde oturum sağlayabilirsiniz. Çünkü buradaki hava sirkülasyonu çok güzel. Evet arkadaşlar, iki tane villamız var. Bir tanesi bunun arka tarafında kalıyor. Bir tanesi de bu gezmiş olduğumuz yer. Burası 6,5 milyon TL pazarlığı var. Arka taraf 6 milyon TL pazarlığı var. Ola ki akrabanızla, eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla iki tane birden yan yana bir yer, bir projeden ev almak istiyorsanız eğer burayı değerlendirebilirsiniz. İkili alımda aynı anda bir alım yaparsanız eğer güzel bir pazarlık yapma şansınız bence sizler için çok yüksek olabilir. O yüzden fırsatları değerlendirin bence. Bayramdan sonra fiyatlar artacaktır. Euro arttığı takdirde evlerin fiyatları da artacaktır. O yüzden bu artışlara yakalanmadan bence bir an önce güzel sıkı bir pazarlık yaparak paranızı değerlendirmeye çalışın derim. 6,5 milyon TL pazarlığımız var. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.